Evet, merhaba. Bireysel yaşamlarımıza baktığımızda belki de insanı en çok tüketen noktalardan biri aynı yaşamları tekrarlıyor gibi gözükmemiz. Yani özellikle de herhalde bu pandemi esnasında yaşamlarımıza birazcık ara vermiş olmak, birazcık o rutinlerimize ara verip durup düşünmek bizlere bu açıdan da güzel gelmiştir diye düşünüyorum. Şimdi pandemi ne zaman bitecek bilmiyoruz. Belki çok kısa bir süre içerisinde ekonomik nedenlerden dolayı pandemi sonlanıp daha rutin hayatlarımıza döneceğiz. Ama bir yandan da bakıldığında bu hikaye tam anlamıyla hiçbir zaman bitmediği için bir şekilde hayatlarımız yenilenmiş de olacak. Diğer yandan bakıldığı zaman bu tümüyle bitmiş olsa bile bu kadar uzun süren hayatlarımızda farklı duygu, rutinden çıkma gibi unsurlarla baş başa kaldığımız için de tetikleyen bir yenilenme zincir reaksiyonu olacak hayatlarımızda. Yani en basitinden her şeyi boş verelim, bilimsel teorilere. Ekonomik bazda global çapta çok büyük değişimler olacak ve bu bizleri yeni meslek grupları bulmaya ya da burada yaşanmış durumlardan, sıkıntılardan dolayı daha yaratıcı fikirler bulmakla alakalı yaşamlarımızda değişikliklere neden olacak bir dizi reaksiyona gene sebep olacak. Yani bir değişim bizi bekliyor sonuçta. Ve bu değişim ister bireysel anlamda bakın, ister global anlamda kaçınılmaz bir durum. Bireysel anlamda baktığımız zaman dediğim gibi ekonomik baz olabilir, kendi yaşadığımız süreçte kendimizle ilgili keşfettiklerimiz olabilir. Kendimizle alakalı daha yeni bir yaşam kurgulayabilmemiz için gerçekten ve gerçekten yaratıcı olmamız gerekiyor. Bunun için de yaratıcı olabilmek için önce neyin bizi yaratıcılıktan alıkoyduğunu bu döneme kadar en gelişmiş, en farklı seçeneklere sahipken neden yaratıcı olamadığımızı da kavrayabilmemiz gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman size ilk videoda bahsettiğim kısma geri dönecek olursam, yaratıcılık çok ciddi enerji isteyen bir durum. O yüzden de yaratıcı olabilmek için ciddi anlamda her şeyden önce bireyin enerjiye ihtiyacı var. Bu şu demek. Ben sabah uyandım. Uyandıktan sonra giyindim, trafiğe çıktım, arabamı kullandım, iş yerime vardım, iş yerimde çeşitli projelerle uğraştım, düşündüm, ürettim.
İş akşam 5 oldu, 6 oldu, bitti. Evime döndüm. Evde yemeğimi organize ettim, ne izleyeceğime karar verdim. Bütün bunlar televizyondaki bir filmi seçmek kadar en basit kısmı bile aslında bir karar ve enerji. Marketten bir şeyler almak, yeniden beynimizde bir sürü reaksiyonun olduğu bir şekilde enerji harcanmasına neden olan bir dizi reaksiyon gene. Şimdi bütün bunlar benim günlük enerjimin büyük bir kısmını harcamama neden oluyor. Ne kadar araba kullanmak otomatik bir davranış desek bile o otomatik davranışı her gün otomatik kısmının üstüne o anda önümüze atlayan bir yaya, aniden şerit değiştiren bir araba, önümüzdeki arabanın frene basıp basamaması gibi durumlarla sürekli algılamamız, düşünmemiz ve karar vermemiz gereken bir gene reaksiyon zinciri var. Bu durumda bizim zaten günlük enerjimizin büyük bir kısmı harcandıktan sonra geriye kalan enerjiyle eğer biz yaratıcı olmaya çalışıyorsak burada sıkıntı var. Yaratıcılık için ciddi anlamda enerji gerekiyor. Bu da şu demek, aslında Doğu öğretilerine baktığınız zaman Doğu öğretileri her zaman ve her zaman yaşamlarımızda boşluk bırakmamız gerektiğini söyler. Fakat biz öyle bir yaşıyoruz ki açıkçası telefonlarımız bile kapasitesi biriktirdiğimiz fotoğraflara, videolara yetmiyor. Yani aslında kendimize bile zaman bulamazken çok dolu yaşıyoruz ve bu dolu yaşamlar içerisinde bizim yaratma ihtimalimiz gerçekten çok çok azalmış oluyor. Bir de yeni değişen yaşam koşullarına baktığımız zaman şöyle bir sıkıntımız da var. Bu yaşam koşullarında eskilere bir hatırlayalım. Eskiler dönemsel olarak koltuklarını, masalarını, salon takımlarını yerlerini değiştirirlerdi. Bu aslında algıda bir yeniye yer açma olarak kabul edebiliriz. Bizse şimdi bir tasarım yaparken bazen iç mimarlardan yararlanıyoruz, bazen kendimiz artık gerçekten çok detaylı düşünebildiğimiz, Google'dan araştırma yapabildiğimiz için yani çok fazla bilgi kaynağımız var. Mobilyaları en ergonomik, bize hem görsel rahatlık, konfor, daha da küçülen ev metrekarelerine de bakarsak sağlayacak bir biçimde yerleştirebilecek bir donanım şekline getiriyoruz.
sağlayabilecek, yerleştirebilecek şekilde ayarlıyoruz. Ve bir daha da kıpırdatmıyoruz taşınana kadar. Şimdi baktığımızda, değişen dinamiğe baktığımızda eskiler o yenilik ihtiyacını çok fazla belki seyahat etmedikleri için, belki daha kalıpsal yaşadıkları için ama bir yerde içgüdüleri bizden hala daha fazla çalıştıkları için mobilyaları, küçük şeyleri değiştirerek sağlıyorlardı. Ama bize baktığınız zaman biz en iyisine ulaşma ihtiyacımızı karşılıyor ve o en iyi halinde kalmaya çabalıyoruz. Aslında kalmaya çabalamak belki de çok yanlış bir şey. Çünkü kalmaya çabaladıkça o rutinin içerisinde rutinden çıkmayı bir risk kabul ediyoruz. Bu da bir tehlike olarak beyin algılıyor ve kaçınması gereken bir durum olarak kabul ediyor. Ama artık bizde bizi besleyen, canlı tutan, yaşam enerjisi veren yaratıcı kısmımızı ise kullanamaz bir halde oluyoruz. Yani yaratıcılık için gerçekten enerjimizin olması gerekiyor. Yaratıcılık için hayatlarımızda boşluk olması gerekiyor. Peki, o zaman bizim beslenmemiz, bedensel anlamda spor yapıp yapmamamız da aynı şekilde durumu etkileyen unsurlar olarak kabul edebiliriz. Yani yaratıcı olmak istiyorsak, hayatımızda ister iş olarak düşünün, ister hayatınızla alakalı iyi bir karar almak istiyorsanız, unutmayın beyin çok enerji yediği için ve limbik sistem dışındaki kararlarda hata payı daha yüksek olduğu için ciddi anlamda bu yeni kararlara zaman, boşluk ve enerji ayırmanız gerekiyor. Yani çok yorgunken kendinizle alakalı doğru bir karar alamazsınız. Çünkü enerjiniz zaten azdır ve bu düşünme, karar almak için kullanılacak olan enerjiyi siz bir şekilde harcamış, tüketmiş durumdasınızdır. Başka şeyler yapıp bütün günü ufak oyalanma bile olsa, telefonunuzda bir oyun bile oynuyor olsanız, enerjinizin bir kısmını oralarda tükettikten sonra yaratıcı olmayı bekleyemezsiniz. Yaratıcı olmak için ciddi anlamda boşluk gerekecek. Yani bizim aslına baktığınızda çok fazla güvenli gözüken ve birileri bizim için bu yaratıcılığı geliştirdiğini düşündüğümüz için biz sadece deneyimleyen kısmında son üçüncü ayakta olan bireyler olarak buna ihtiyaç duymadığımızı düşünebiliriz. Ama bizim yaşam enerjimiz yaratıcılıktan geliyor. Kendimiz için iyi olanı ayrıştırabiliyor ve seçebiliyor olmamız gerekiyor. İnanın bana bu pandemi döneminde ve sonrasında kendi yaratıcılığınıza çok çok ihtiyaç duyacaksınız. Çünkü dünyanın birçok koşulu değişecek ve kendinizi o koşullara adapte edebilmek, Ve yeni düzenler kurabilmek için bu elinizde olması gereken araçlardan herhalde en önemlisi olacak. Kısaca söyleyecek olursak zaman, boşluk, enerji, sağlıklı bir beden, sağlıklı bir ruh yaratıcılık açısından bizler için çok çok önemli olacak. Diğer unutmamamız gereken son unsur ise yaratıcılığı engelleyen, bu da stres. Eğer stres yaşamlarımız varsa, görünen veya görünmeyen stres, yani kronik stres dediğimiz, gene trafikten tutun, ekonomik anlamdaki stresli yaşantımız bizden gene enerji çok fazla tükettiği için beynimiz düşünmekle ilgili enerjilerini maalesef bu stres yönetimine harcayacağı için streste eğer yaratıcı olmak istiyorsak iyi yönetmemiz gereken kısımlardan biri. Unutmayın, Maslow'un üçgenine baktığımız zaman kendini gerçekleştirebilen insan için öncelikle yeme, içme, güvenlik gibi ihtiyaçlarını karşılaması gerekiyor. Burada gerçekten öncelikle kendimizi tanımamız gerekiyor, stresimizi yönetmemiz gerekiyor ve ne için yaratıcı olduğumuzu da hedef olarak belirlememiz gerekiyor. Peki, nasıl yaratıcı oluruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.